Bütün polis ekiplerini. Bizi bir tane adam kaçırdı. Destek ekip istiyor. Durun bir saat.
Tamam, bütün birimlerin dikkatine, eve doğru yaklaşıyoruz.
Tamam.
Adresin geldiği yer burası sanırım. Arabayla kapıyı kıracağız. Yukarıdaki taramalı tüfek var. Ama mermisi olmayabilir. Bir saniye. Ehliyeti bakkaldan aldım da. Heh, tamam bir de. Allah! Bozdum ha aracı. Neyse. Direkt alalım. Tamam, açıldı kapı, kırdı sanırım. Gir içeri. Atla. Buraya baskın yapıyoruz. Allah, bekle, silahımı çantamdan çıkartayım. Taramalı alayım, tararım.
Kardeşim ne zaman geleceksiniz?
Allah.
Biz burada hapsolduk.
Ay, araya giriyorum ya. Bu adamın evi de ajan yeri gibi. <gasps> Kapıyı kırmaya çalışıyorsunuz. Tamam, kilidi ben sökerim.
Hocam ne vuruyorsun be?
Açıldı kapı. Çabuk çıkın. Ben o şeyle ilgili yukarıda tank aracına binin.
Tamam biz kaçıyoruz, sen de kal.
Tamam, ben hallederim o işleri.
Ben güvenlik için bu... Sonra
Horpiş. Horpiş.
kaçıyoruz.
Horpiş. Şu polisler de çok eriz. Oynayayım bari.
Kaçalım gel.
Ne? Kaçmışlar.
Kaçın.
Ah, kim kurtarmış olabilir ki bunları? Ya ben üstlerini de kontrol ettim. Telegraf falan mı soktular ya? Bu devirde kim telegrafla çalışacak zaten? Olamaz, araç yok. Biri girmiş, kapıları kırılmış. Neredesiniz?
Evet.
Tanker aracını gördüm. Vay vay vay, kaçtınız ha? Şimdi gösteririm. Bizim emektar motor bu.
Ben şimdi seni işini bitirmezsem tabii.
Başlamış. Haydi bismillah, bastık gaza.
Kalkanını çek. Hazır ol.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Abicim bekleyin. Bekleyin bir saniye.
Ne oldu ya korkak?
Bakın benim bombardıman aracım var. Sakın yaklaşma.
Ne oldu?
Ta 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 ta.
Kaçmalıyız. Çok yaralımız oldu bir tane. Diğeri kaçtı. Kaçmalıyız, kaç.
Hayır, kaçıyorlar. Onlardan intikamımı alamadım. Ama bir planım var. Şimdi bakın. Size planımı anlatacağım. Ama ilk önce bir tane aşıya ihtiyacım var. Bizim bir tane Deli Mahmut vardı hani evi veren bize. Orada özel Iron Man zırhı var. Çerez olarak verdiler onu da, hediye gelmiş. Ben onu alacağım. Onu bana verdi, ne olur ne olmaz. Parasını da ben ödemiştim zaten. O yüzden kullanmaya gideceğim. Ya da direkt buraya çağırayım. Roketi öyle gelsin. Neyse çağırayım da bir gelsin de şunlara günümü göstereyim. Evet, Iron Man geliyor. Ya ne yapalım, paramız bu ne etti? Sepet arabası aldık ya. Iron Man dediğime bakmayın, sepet. Sonuçta ikisi de teneke değil mi? Allah Allah. Ya Rabbim. Bekle, eve de şu patatesi götürmeyi unuttum. Aa, geç kaldım. Neyse.
Evet, burada yaşamını kurmalıyız.
Allah Allah. Bu polisler de çok mutlu. Aşağı basayım kendime ve bir anda çok değişik birine dönüşeceğim. Aa! Ay başım dönüyor, ne oluyor? Artık onların kolayca yerini bulabilirim. Bu aşı iyi oldu. Günlerdir buradayım, kamptayım. Onları arıyordum. Sokak kampı yapıyorum.
Nerede bu? Artık
Şu aşının gücüne bakın, çok güçlü. Ne? Sen de kimsin?
Ben polis Ahmet'im. Bana işlemez zırhıma.
Benim de işlemez birader.
Senin altına atıyorum ben.
Sen nasıl bu kadar güçlendin?
Zırhlar yaptım orada kendime.
Demek öyle ha, bir ay geçti. O kadar süre içinde böyle bir şey yapman çok iyi. Ama bu savaş böyle devam edemez. Dev robotlarımıza binmeliyiz. Öyle daha mantıklı olur bence. Merhaba, şimdi işim bitti. Şimdi işim bitti. Polis de geliyor. Ama
Süper kahraman arkadaşlarımı getirdim.
hayır, çok fazla kişisiniz. Aa, bombalayıcı.
Hayır, arkadaşlarımdan çok hasar aldım.
Taramalı tüfek.
Sen çadır kurmuşsun.
Buna izin veremem. Aa, hayır. Kaybettim. Ölüyorum.
Hayır. Gel buraya bir. Ben sana öldüm.
Aa, çok acıyor. Sakın vurma, tamam mı?
Sen
Ah. Aa, çok kötü.
orta senin şeyini gel. Nerede yapacağım?
Hayır, kaybettim.
Yok olursun son. Patladı.
Hayır.